Esselamu aleykum çocuklar.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız bugün?
Çok iyiyiz.
Maşallah çok iyi olmanız lazım çünkü bugün çok önemli bir ders işleyeceğiz. Bugün daha önce de söylediğim gibi bir peygamberden bahsedeceğim. Söz vermiştim. Hangi peygamber? Söyle Sümeyye.
Muhammed.
Hayır, Muhammed Aleyhisselam'dan değil. Önce diğer peygamberlerden bahsedecektik. Bir önceki videoda soru cevap videosunda söylemiştim. Söyle.
İbrahim.
Evet, İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. Çok önemli bir peygamberdir.
Bir an ismini karıştırdım.
Sen İbrahim Aleyhisselam'ı tanıyor musun? Daha önce duymuş muydun Sümeyye?
Arkadaşımın ismi.
Arkadaşının ismi senin İbrahim. Doğru, çok akıllı bir çocuk.
Evet.
Sen de duydun. Evet, sen de İbrahim'i tanıyorsun Huzeyfe. Peki İbrahim Aleyhisselam bu kadar önemli yapan neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Çünkü İbrahim Aleyhisselam Halilullah diye geçer. Halil demek dost demek. Halilullah Allah'ın dostu demek. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostudur. Ve bunu Allah söylüyor. İbrahim Aleyhisselam'a benim dostum diyor. Düşünsenize ne kadar güzel bir şey. Allahu Teala size benim dostum diyecek. Çok güzel bir şey. İbrahim Aleyhisselam o yüzden bu kadar önemlidir. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın bir lakabı daha var. O da peygamberlerin babası. İbrahim Aleyhisselam birçok peygamberin babasıdır. Yani büyük büyük babası. Bizim peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın da dedesinin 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 dedesi İbrahim Aleyhisselam'dır. Yani onun soyundan gelmektedir bizim peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'da. Peygamberlerin babası kimmiş? İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı aslında çok uzun. Ben diyorum ki iki bölümde anlatalım. Yani bir sonraki dersimizde de ondan bahsedelim. Bu dersimizde birazını bahsedelim. Bir dahaki dersimizde geri kalanını bahsedelim.
Çünkü çok fazla.
İbrahim Aleyhisselam bugün Irak sınırlarında, Irak diye bir ülke var. Oralarda yaşamaya başlamış. Kavmi içerisinde önemli bir insan. Niye biliyor musunuz? Bunun babası put yapıcısıymış. Putları biliyor musunuz? İnsanlar putlara taparlarmış eskiden. Kendilerinden böyle taşlar yaparlarmış. İnsan şeklinde, hayvan şeklinde taşlar bu şekilde.
Lokumlardan canavarlar böyle.
Evet, bunlara ibadet ederlermiş. Önünde secde ederlermiş. Bunlara dua ederlermiş. Böyle bir şey olabilir mi?
Sopayla.
Ne kadar saçma. O taş ya, taş kendine bile bakamaz. Yani kendi ihtiyaçlarını bile gideremez. Senin ihtiyaçlarını nasıl gidersin? Seni nasıl duysun? Sana nasıl yardım etsin, değil mi? Allahu Teala varken insanlar böylece sapıklık taşlara ibadet etmeye başlamışlar.
Yaptı.
İbrahim Aleyhisselam'ın da düşünün, bir peygamberin babası o putları yapıyormuş, biliyor musunuz?
O putların yapıcısı, yani taşları böyle oyuyormuş çekiçle, şeyle o putları yapıyormuş. Böyle bir peygamber.
Böyle çivi gibi bir şey var, tak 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 diye onu yapıyorlar.
Evet. Düşün İbrahim Aleyhisselam ne kadar üzülüyordur. İbrahim Aleyhisselam ise düşünüyormuş. Allah'ım bu nasıl olabilir? İnsanlar bu putlara nasıl tapabilirler? Nasıl bunlardan bir şey isteyebilirler? Ben bunları kabul edemem demiş. Sonra düşünmeye başlamış. Gece böyle otururken, iyi dinleyin bakın, yıldızlara bakmış. Galiba benim Rabbim bu yıldızlar. Ben bu yıldızlara tapmalıyım demiş. Daha sonra sabah olmuş, yıldızların hepsi gitmiş. Demiş ki ben bu şekilde batan, kaybolan bir şeyi Allah yapamam, değil mi? Ben ona tapamam, ona ibadet edemem. Daha sonra ayı görmüş gece. Hah demiş, kesin benim ilahım bu olmalı. Ne kadar güzel, bakın parlıyor. Sabah olmuş, ay da gitmiş. Aa, bu da olamaz. Bir var bir yok. Böyle bir ilah olamaz. Ben buna da tapamam. Sonra güneşi görmüş gündüz. Hah demiş, bakın her tarafı ışıldıyor. Kesin Allah budur demiş. Güneşi ama akşam olunca güneş de batmış. Aa, bu da olamaz demiş. O halde benim Rabbim ne batan, ne doğan, ne doğuran kimdir?
Baba. Baba. Baba
Allah.
Allah'tır. Her şeyi yaratan ama kendisi yaratılmamış olan, her şeyin sahibi olan Allah'tır.
Abi, baba. Baba. Baba.
Efendim babacığım. Tamam, sen orada oyuncaklarınla oyna, tamam mı? Onlarla oyna inşallah. İbrahim Aleyhisselam böylece Rabbini bulmuş. Demiş ki ben sizin taptığınız hiçbir şeye tapmıyorum. Putlarınızı kabul etmiyorum. Onlarla uğraşmıyorum. Onlar benim için önemli değil. Ben sadece beni yaratan Rabbime ibadet edeceğim. Söyle.
Müslümanların toplandığı böyle akşamları küçük bir yer varmış. Oraya da gitmiş ve orada birkaç peygamberimizi de dinlemiş diye hatırlıyorum.
Şöyle de bir tane de at vardı.
Evet. Onlara geleceğiz.
Şöyle de bir tane de adı var.
Aferin sana babacığım. Dinle şimdi bak Huzeyfe, burası çok önemli. İbrahim Aleyhisselam böyle yapınca babası çok üzülmüş. Demiş ki sen nasıl evlatsın? Sen benim oğlumsun. Sen de putlara tapacaksın. İbrahim Aleyhisselam hayır, ben senin taptığın putlara tapmam babacığım. Onu güzellikle uyarmış. Demiş ki sen de yapma babacığım. Hep böyle konuşuyormuş babasıyla. Bizler de babamızla böyle konuşmalıyız değil mi? Babacığım lütfen yapma. Babası yanlış yapsa bile ona karşı o kadar nazik, kibar bir şekilde konuşuyormuş ki. Lütfen babacığım sen de bunlara inanma. Bu putlar kimseye bir fayda veremez, zarar veremezler. Gel beraber bizi yaratan Rabbimize ibadet edelim demiş. Ama babası kabul etmemiş. Git buradan. Seni istemiyoruz artık. Defol git. Sen nasıl evlatsın, nasıl çocuksun diye İbrahim Aleyhisselam'a kızmış. Asıl olaylar bundan sonra olmaya başlamış. Bir gün bu kavmin, bu topluluğun bir bayramı varmış. Bayramda hep beraber toplanıp dağlara çıkar eğlenirlermiş. Babası İbrahim Aleyhisselam'ı da çağırmış. Hadi gel oğlum, gidelim eğlenelim demiş. İbrahim Aleyhisselam demiş ki baba ben çok hastayım, karnım ağrıyor, ben biraz burada yatayım demiş. Herkes gitmiş. Şehirde hiç kimse kalmamış, bomboş.
İbrahim Aleyhisselam'ın aklına bir şey gelmiş. Gitmiş o putların olduğu, o taştan heykellerin olduğu yere gitmiş. Eline de bir tane balta almış. Bütün putların hepsini kırmış. Kırmış, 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 kırmış. En son baltayı bir tane iple beraber en büyük putun boynuna asmış. Düşünün. En büyük putun boynuna asmış. Bu şehir halkı gelmişler dışarıdan. Hemen ibadethane yapmak için putların yanına gitmişler. Bir bakmışlar her taraf taş. Hepsi kırılmış. Yerle bir olmuş. Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Bağırmalar başlamış. Orada demişler ki bir tanesi, bunu yapsa yapsa kesin İbrahim yapmıştır. Çünkü o bunları kabul etmiyordu. Getirin demişler İbrahim'i. İbrahim Aleyhisselam'ı getirmişler. Söyle bakalım, bunu sen mi yaptın bizim putlarımıza? İbrahim Aleyhisselam hemen çok zekice bir şey söylemiş. Ben niye yapayım? Baksanıza en büyük put yapmış. Balta da onun boynunda asılıp duruyor. Adamlar durmuşlar, şaşırmışlar. Yahu sen deli misin İbrahim? Bu put nasıl kırsın ötekileri? Bunlar konuşamaz ki, hareket edemez ki, bir şey yapamazlar ki demişler. İbrahim Aleyhisselam hemen orada tebliğ yapmış. Yani İslam'ı anlatmaya başlamış. Demiş ki madem bunlar konuşamıyor, madem bunlar hiçbir şeye zarar veremiyor, hiçbir şeye yardım edemiyorlar, niye bunlara tapıyorsunuz? Niye bunlara ibadet ediyorsunuz? Değil mi? Çok zekice değil mi? Niye böyle yapıyorsunuz? Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Konuşamayan, hiçbir zarar yapamayan, bakın kendilerini bile koruyamıyorlar bunlar. Hepsi yerle bir olmuş. Buna inanmıyorsanız onların ilah olduğuna da inanmamanız lazım demişler. Peki İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi ona inanmış mı? Burada keselim. Acaba ne olmuş? İnanmışlar mı? İnanmamışlar mı? Evet sen doğrusun. Biz de Allah'ımıza, Rabbimize ibadet edelim. Bu putları bırakalım mı demişler? Yoksa İbrahim Aleyhisselam'a bir ceza mı vermişler? Burada kalalım. Bir dahaki bölümde buradan devam edelim inşallah. Tamam mı? Bu İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasına devam edeceğiz. Bugün ahlakla ilgili çok kısa da bir şey söylemek istiyorum. Çok önemli bizim için. Müslümanın en dikkat etmesi gereken ahlaki konulardan bir tanesi yalan söylememektir. Müslüman ne olursa olsun her şeyi yapabilir belki hatayla, işte yanılır, şeytan onu kandırır. Günah işleyebilir bazen ama yalan söyleyemez. Peygamber Efendimiz böyle diyor. Müslüman kesinlikle yalan söyleyemez. Hatta bir hadis var. Hatırlayan var mı? Sümeyye sen hatırlıyor musun? Yalanla ilgili bir hadis.
Sen hatırlıyor musun Şehadet? Söyle. Ben şöyle bir hatırlatma yapayım.
Dilimin ucunda ama.
Şaka.
Ah, şaka da olsa yalan söylemeyin.
Evet söyle. Şaka da olsa yalan söyleme, birbirinizi kandırmayın diyor, değil mi? Ama bugün her yerde insanlar şaka yapmak için yalanlar söylüyorlar. Birbirlerine çok rahat bir şekilde kandırabiliyorlar. Müslüman böyle olamaz, olmamalı. Annemize, babamıza asla yalan söylememeliyiz. Çok büyük günah. Allahü Teala bizleri sevmez. Biz o zaman dua ederiz. Allahü Teala duamızı kabul etmez. Bak ne kadar güzel, sağlıklı bir şekilde Allahü Teala'nın verdiği rızıklarla yaşıyoruz, değil mi? Ama Allahu Teala'nın sevmediği şeyleri yaparsak, yalan söylersek, birbirimizi kandırırsak Allahu Teala da bize ceza vermek isteyebilir bu dünyada da. Zaten ahirette çok büyük bir cezası olur. Ama bu dünyada da cezası olabilir. Söyle Şehadet.
Bir gün bir turist Muhammed'in yanına gelmiş.
Muhammed Aleyhisselam'ı turist mi?
Selam'ın yanına gelmiş.
Evet, tamam, gezgin.
Yani böyle garip bir gezgin birisi gelmiş ve bütün günahları saymış.
Evet.
Hepsine de affedilir demiş. Şöyle yaparsak şöyle yaparsak affedilir.
Evet.
Yalanı söylemiş.
Evet, Peygamber Efendimiz.
O kadar kızmış ki yalan bir kere olsun söylenmez demiş.
Evet. Evet, biz de kesinlikle, bakın ekran başında bizi izleyen çocuklara da söyleyelim.
Affı yoktur.
Kesinlikle, özellikle annenize, babanıza, arkadaşlarınıza, kardeşlerinize kesinlikle yalan söylemeyin. Ne olursa olsun doğruyu söyleyin. Doğruyu söylediğinizde belki babanız size kızabilir. Belki anneniz kızabilir ama Allahu Teala'nın kızmasından iyi değil mi? Eğer söylemezseniz, yalan söylerseniz Allah size kızacak. Allah size ceza verecek. Bu çok kötü bir şey. Biz Allah'a muhtacız.
Ya Allah ya da anne babanın kızması ama Allah.
Evet, bak hep ne dedik? Allah-u Teala sürekli bizi yaratıyor. Bize sürekli güzellikleri veren. O akşam eve gelirken baban sana çikolata alıyorsa veya meyve alıyorsa onun aklına getiren kim? Allah. Ona o parayı veren kim?
Hayır.
Allah. Onlar hep bir sebep. Bize her şeyi veren Allahu Teala. O halde Allahu Teala'yı kesinlikle kızdırmamamız gerekmektedir. Hem biz onu seveceğiz hem de onun bizi sevmesi için elimizden gelen en güzel hareketleri yapmamız lazım. Böylece güzel bir Müslüman olacağız inşallah. Bugünkü dersimizi de burada bitirelim. Bir dahaki dersimizde İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına devam edelim inşallah.
Çok heyecanlı görünüyor İbrahim Aleyhisselam.
Tamam mı? İnşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olun. Bizi takip etmeye devam edin. Zili açın. Derslerimiz başladığında siz de ekran karşısına geçin. Bizim gibi bu derslere inşallah devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Esselamu aleykum ve rahmetullah.
Ya.